Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size Pakistan papağanımız Maviş'ten bahsedeceğiz. Maviş'i yeni aldık. Full evcil bir papağandır. Hangi papağanı almanız konusunda da size bilgiler vereceğim. Papağan alırken dikkat etmeniz birinci kural sakin bir Pakistan papağanı tercih etmelisiniz. Hani Pakistan papağanı almasanız bile başka kuş bile alsanız hani kafese elinizi sokup kuşun böyle hırçın olmamasına dikkat edebilirsiniz. Pakistan papağanları genelde çok zor eğitilen kuşlardır. Bizde Jaco var. O da doğadan yakalanmaydı. Şöyle videoda gösterebilirim size. Biz Jaco'yu eğittik. Şu an konuşuyor. Çok da akıllı bir Pakistan papağanı. Genelde Pakistan papağanları, yani biz eğitmen olduğumuz için daha kısa sürede eğitebiliyoruz. Hani normal evde beslemek için alanlar hüsran yaşayabiliyorlar. Çünkü çok ürkek kuşlar. Bir de bunları Eminönü'nde falan doğada yakalayıp satıyorlar. Siz de ilk defa papağan alacaksanız, hani muhabbet kuşundan bir tık ileriye gidip büyük bir papağan beslemek istiyorsanız sultan papağanı önerebilirim ilk defa alacaklar için. Ya da Pakistan papağanı ya da bu tarz bir cins alacaksanız daha böyle mutasyon, yani bu tarz renklerde alabilirsiniz. Bu tarz mutasyonlar daha evcil oluyorlar. Daha çabuk eğitilebiliyorlar. Normalde yeşiller doğadan yakalanma olduğu için biraz daha zor oluyor. Ama onlar da eğitilemez diye bir kural yok. Onlar da eğitilebilir. Bu şimdi dişi bir Pakistan papağanı. Jaco'ya eş olsun diye aldık ama bunlarda eş tutması biraz çok zor oluyor. Denedik ama olmadı bir iki tane kuş. Gördüğünüz gibi ne güzel sevdiriyor. Çoğu kişi bana yazıyor Pakistan papağanımı eğitemiyorum diye. Yani sonuçta kuştan herkes anlamayabiliyor. Yani biz biraz elimizi falan ısıttırıyoruz kuşlara, biraz ceremesi oluyor ama bir şekilde eğitebiliyoruz. Herkes bunu yapamadığı için de kuşla bir bağ kalmıyor insanların. Eğer bütçeniz müsaitse papağan olarak Alexander papağanı önerebilirim sizlere. Alexander papağanları daha evcil kuşlardır. Alexander papağanlarında kuşlarda bir sakinlik var. Mesela bu videolarımda da görmüşsünüzdür. Birkaç tane eğittim. Kuşa hiçbir şekilde yaklaşıyorsun mesela bu şekilde. Doğadan yakalanma, yabani olmasına rağmen kendini Sakin bir şekilde karşılıyor. Ama Pakistan papağanı öyle değil. İkisine de eğitim verirken değişik taktik uygulamanız gerekiyor. Pakistan papağanı şimdi bir deneme yapacağız. Bu dişi bir Pakistan papağanı. Kur falan da yapıyor demin gördüğünüz gibi videoda. Buna bir ayna göstereceğiz. Ayna gösterince kendinden geçiyor. Erkek kuşlar da bunu daha çok yapıyor ama bu kuşta değişik bir özellik var. Aynayı görünce çıldırıyor resmen arkadaşlar. Şu an aynayı sakladım arkama. Bakın hemen gelecek aynayı gördüğü zaman. Gitsin. Geç eğitiliyorlar. Onun için Alexander papağanı alırsanız üzülmezsiniz. Daha çabuk eğitilir. Tabi onların da huysuz olanları var ama eğitilmeyeni daha görmedim. Şimdi aynayı göstereceğiz arkadaşlar. Bakın. Sakladım ben arkama. Koltuğa koyar koymaz tepkisine bakın kuşun. Gördüğünüz gibi hemen geliyor. Aynaya hiç tahammülü yok. Aynayı görünce bana bile saldırıyor arkadaşlar. Şöyle ufaktan tutmaya çalışayım elimle. Bakın. Gördüğünüz gibi acayip tepki veriyor. Maviş, kızım. İyice sinirlendi arkadaşlar. Jaco da aynayı gösterince bu tarz şeyler yapıyor ama dişi kuşlara mesela ayna gösterdiğin zaman bu şekilde yapıyorlar. Erkeklerde bu farklı oluyor. Ağızdan yem çıkartma falan oluyor. Aynayla eş gibi davranıyor. Ama bu sinir küpü olduğundan dolayı hiç tahammül edemiyor aynayı. Şimdi aynayı alacağım. Tepkisini görün. Bakın aynayı hiçbir şekilde vermek istemiyor. Gel bakalım Maviş. Maviş şu an elimde görüyor. Hemen arayacak etrafta arkadaşlar.
Şu an sakladık aynasını. Bakın etrafta arıyor şu an. Gel bakalım. Bak demin o kadar vuruyordu. Şimdi saldırmayacak bana. Gördüğünüz gibi sakin bir şekilde çıktı elime. Gel bakalım yerine geç. Dediğim gibi arkadaşlar, Pakistan papağanı seçimi yaparken dikkat etmeniz nokta kuşun eğitimli olması. Eğitimli değilse vahşi olanlarını, yani yeşil olanlarından alacaksanız da sakin bir kuş önerebilirim. Hırçın kuşlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bir de kuş çok korkuyorsa o da iyi değil. Onlar da biraz daha zor eğitiliyor. Videomu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.